Merhabalar.
Merhabalar Ercan Bey, hoş geldiniz. Odak Optik'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Siz ve ekibinize, Be- Beyaz Mikrofon ekibine çok teşekkür ederiz. Bugün burada çok yararlı bilgiler paylaşacağız. Umarım yararlı oluruz.
Dilerseniz geçelim.
Tabii ki buyurun başlayalım.
Gözlüklerimizin cam kesimleri bitti ve takılıyor. Evet sevgili dostlar, şu anda Gönül Hanım arka mutfakta gözlüklerin camlarını yapmış. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Ercan Bey, hoş geldiniz.
Evet, dinleyelim sizi.
Ee, şu an hazır bir camımız var. Ee, az önceki çekimde zaten camlar nasıl kesiliyor göstermiş olduk. Ee, şu anda hazır camımızı çıkarıyorum. Camlar öncelikle tüm gözlüklere hazır bir şekilde geliyor. Ee, sonraki raddede artık çerçeveye, beğendiğimiz çerçeveye uyumlu hale kesimini biz yapmış oluyoruz. Bizim aslında buradaki işimiz bu. Ee, doktorla müşterimiz arasındaki bu dengeyi sağlamak, e, camı, çerçeveyi beğeniye göre hazırlamak, uygulamak. E, bu şekilde çerçevemiz burada zaten. Çerçevemize uyumlu olarak kesilmiş oldu. Müşterimize bunu taktıktan sonra temizliği yapılıp teslim edilecek. Ee, burada aslında bizim işimizin e, en büyük kısmı bu makinalarla sağlanıyor. Bir sürü makinamız var. Cam kesme makinesi, fotometre, ölçüm makinaları. Hepsinin e, odağı burası aslında. İşin mutfağı dediğimiz şey burası oluyor. Burada kesimleri, temizlenmesi, ayarlanmaları yapılıp müşterimize teslim ediyoruz.
Evet, peki e, lenslerde bir özellik var mı? Lens özelliklerinden bahsedelim.
Şimdi lensler üç özellikte oluyor. Numaralı, renkli ve aynı zamanda numaralı renkli olan lensler var. Eee, bu müşterimizin artık takdirine göre, istediği özelliğe göre ayarlanabiliyor. Eee, lenslerde sadece kullanım çok önemlidir. Çoğu insan lense biraz olumsuz yaklaşıyor. Temiz kullanım her zaman, eee, lensi avantajlı hale getirir. Eee, çoğu insan lensi, eee, gözlükten daha avantajlı bulmaktadır. Ben de katılıyorum bazı konularda ama lensle gözlük bir arada kullanılmalıdır. En sağlıklı yöntem budur. Bunu da belirtmiş olalım burada.
Peki teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Gönül Hanım, şimdi burada arka mutfaktayız. Arka mutfaktaki işimiz bitti, değil mi? Şimdi biz ön plana geçelim. Müşterilerimizi karşıladığımız konsepte geçelim şimdi.
Gönül Hanım'a hayırlı işler diliyoruz. Estetik, kaliteli, güvenilir adresin tek sahibi. Odak Gözlük.
Eee, şu an ben sanki bir müşterim varmış gibi anlatacağım karşımda. Çünkü genelde öyle oluyor. Eee, müşterilerimize seçenek sunarken ki duruma geçiyorum. Eee, burada, eee, üç çeşit gözlükten bahsedeceğiz. Bir optik dereceli, eee, sigorta kapsamına giren bir kısmı tabii ki giren. Çünkü çok karıştırılıyor. Miktar ne kadardır diye bize çok soruluyor. Devlet ödemesi elli liradır. Buradan bunu da belirtmiş olalım. Eee, çerçevemize az önce mutfakta belirttik. Eee, cam uyumlarını gerçekleştirip müşterimize verilmiş oluyoruz. Burada özellikle çerçevenin montajı önemli. Kişinin yüzüne ne gidecek o önemli. Üç seçenek, e, çerçeve sunabiliyoruz. Kemik, metal, e, bir de klipsli dediğimiz özellikler var. Onları da şu şekilde göstermiş olalım. Hem güneş gözlüğü hem dereceli. Bu şekilde. Bunun dışında siz ne yapıyorsunuz diye soracak olursanız aynı zamanda güneş gözlüğü satıyoruz. Aynı zamanda lens satmış oluyoruz. Bu işin biraz da ticari kısmı oluyor. Lenslerde numara devreye girdiği zaman bizim, e, okuduğumuz okul devreye girmiş oluyor açıkçası. Şimdi güneş gözlüklerini de tanıtmak istiyorum.
Güneş gözlüklerinde e, rengin çok bir önemi yoktur açıkçası. Sadece kahverengi daha uyum sağlanan bir renktir. Neden? Çünkü güneşin rengine daha yakındır. Güneşle daha uyumlu bir ton yakalamış oluyoruz. E, koyuluk çok önemli değil. Bu çok karıştırılan bir miktardır. Önemli olan camın koruyuculuğudur. Özellikleridir. Antirefle özellikle bir cam alırsanız, koruyucu bir cam alırsanız bu sizi daha iyi e, koruyacaktır. Daha iyi sağlayacaktır güneş koruyucu. Camların özelliklerine değinmek istiyorum. E, camların koruyuculuklarına göre ayrılıyor özellikleri. Bir de renklenmelerine göre. Kolormatik cam diyoruz bu renkli camlara. Üst özellikleri transition'dır. Renklilik ve koyuluk oranlarına göre, hızlı açılıp kapanmalarına göre değişiyorlar. E, aynı zamanda koruyucu camlara geçmek istiyorum. Özellikle bu pandemi sürecinde biliyorsunuz ki çocuklarımız büyük oranda tablet, bilgisayar, radyasyon yani genel adı olarak mavi ışığa maruz kaldılar. E, doktorlarımız daha çok mavi ışık korumalı cam öneriyor bu yaş gruplarına. E, biz de bu minvalde çalışmalar yapıyoruz. Özel camlarımız oluyor. Onları özel çerçevelere uydurup çocuklarımıza teslim etmiş oluyoruz. Bu şekilde bir bariyer oluyor. Gözlükle, gözle işte bilgisayar mavi ışığa karşı bir bariyer oluşturmuş oluyoruz. Çocuklarımızı zararlı ışıklardan korumuş oluyoruz. Tabii ki siz de olabildiğince az saatlerde kullanımlarını sağlayarak bunlara yardımcı olmuş olabilirsiniz.